Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu denklemler ve eşitsizlikler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan 9. sınıf çalışma soruları 3. ünite testi olacak. Sevgili arkadaşlar, bu testimizde 50 ila 54 arası dahil olmak üzere soruları çözeceğiz. Daha önceki ilk 49 soruyu çözmüştük. Bir önceki videonun linkini buraya koyarım. Video içinde de oynatma listesinde ayrıca linkini koyarım. MEB yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için sevgili arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken yardımcı olmaya çalışacağım konu anlatımlı olarak. Evet, birinci soru, yani 50. soru demekte ki 36 yolcusu olan bir otobüsten, bu arada gözlüğümü takmamışım, hemen takıyorum. 5 erkek ve 4 kadın yolcu indiğinde kadın yolcuların sayısı erkek yolcuların sayısının 2 katının 6 eksi oluyor. Buna göre ilk durumda otobüsteki kadın yolcuların sayısı kaçtır? Ne kadar kolay söylemiş değil mi? Bir cümlede her şeyi bitirmiş. Bir cümlede kaç tane bilgi var? 2 tane denklem var. İlkokulda çözüyor muydunuz siz böyle şeyleri? Öğretmenlerimiz anlatıyordu gibi geliyor bana. Ben aklımda kalmış yani. Arkadaşlar 36 yolcusu olan bir otobüste dedi ya, bu ilk ipucun. Ve kadın ve erkeklerden bahsediyor. Erkek artı kadınların sayısı arkadaşlar 36. Bir kere bunu belirle. Sonra 5 erkek 4 kadın indiğinde 5 erkek inerse E eksi 5 kalır erkekler. Kadınlardan da 4 kişi inerse K eksi 4 kalır kadınlar. Hemfikir misiniz? Hemfikir olduğunuzu düşünüyorum. Bu durumda diyor kadın yolcuların sayısı erkek yolcuların 2 sayı katının. Yani bu sayı bu sayının 2 katının 6 eksiği oluyor. Al sana bir eşitlik daha. Kadınların sayısı erkeklerin sayısının 2 katından 6 eksik oluyor. Geçmiş olsun. 2 tane denklemim var. 2 tane bilinmeyen için 2 denklem Şam'da kayısıdır arkadaşlar. Mis gibi, daha ne olsun değil mi? 5 tane mi olsun? 2 bilinmeyen için 2 denklem yeterlidir arkadaşlar çözüm için. Tabii birbirinden farklı 2 denklem. Buna göre ilk durumda otobüsteki kadın soyların yolcusu. K'nin peşinde koşacağım. Şunu dağıtalım. 2e eksi 10 eksi 6 eşittir k eksi 4. 2e k'yi buraya aldım eşittir. Eksi 16 sağa attım. Hadi yazayım mı? Eksi 4 artı 16 oldu. Hop, bu da 12 oldu. Diğer denklemimi de yazayım buraya. E artı K eşittir 36. Ne görüyorsun arkadaşlar? Çığlık çığlığa bağıran, beni taraf tarafa topla diyen iki denklem. Çünkü şu K'ler yolcu zaten. K'nın peşinde hiç önemli değil. E'yi bulalım. K'yi buluruz zaten. 3 tane E arkadaşlar 48'miş. E kaçmış? 16'ymış. Erkek sayısı 16 ise kadın sayısı da 36'ya ulaşmak için tabii ki 20 olur arkadaşlar. Başlangıçtaki. Neredesin? E şıkkındasın. 57 E dedik.
Ve devam ediyoruz şimdi 51 ile. Bak bu da güzel. Şimdi karışım soruları arkadaşlar genelde kafayı çok bulandırır, çok karıştırır. Sakin, sakince düşün. Verileri kağıda yaz. Yazmak nimettir. Kağıt kalem boşuna icat edilmedi. Şeker oranı %25 olan 40 kilogram şekerli suya kaç kilogram şeker eklenirse şeker oranı %40 olur. Sevgili arkadaşlar çiz. Ben çizerim, hiç şey yapmam. Şimdi %25 40 kilo değil mi bu? 40 kilo şekerli su. %25'i zaten 4'te 1'i bağırmakta. 10 kilo şeker var değil mi? 10 kilo şeker. 30 kilo da su var demek ki. 10 şeker, 30 su var. Şekerli su. Ne kadar güzel ayırdık. Şimdi diyor ki ya sen diyor buraya bir şeker ekle diyor. Şeker oranı %40 olsun. Arkadaşlar yeni şeker oranında karıştırdığında ne yapacaksın? Şeker bölü toplamı yapacaksın değil mi? Şeker bölü toplam. Bak şeker bölü toplam 1 bölü 4. %40. %25. Sevgili arkadaşlar yeni karışımda ne kadar ekleyelim? X kadar ekledim. Şeker bu. Bu kadar şekerim olacak. Peki karışımın ne kadar olacak? 40 artı X olacak. Dikkat. Şekeri arttırıyorsun. Karışımın da bu kadar artıyor. İşte bu oran arkadaşlar ne olacakmış? %40 olacakmış. Yaz. Paşa paşa %40'ı yaz. İlla da pratik olarak bilmek zorunda değilsin. Şimdi sadeleştiririz. Burada içler dışlar yapacağız. Bu kocaman şişman sayılarla yapmam ben onu. Önce bir kendimi rahatlatırım. Fazlalıklardan kurtulurum. Bu 4 bölü 10'dur. Hatta bu arkadaş 2 bölü 5'tir. Şimdi çarparım içler dışları. 5 ile burayı çarpıyorum. 50 artı 5x eşittir. 2 ile bunları çarpıyorum. 80 artı 2x. Ey 2x sen buraya gelsene. Geldim. Ey 50 sen de buraya gel. Geldim. X kaçmış arkadaşlar? 10. 10 gram daha şeker. Gram mı? Kilogram. 10 kilo daha şeker katarsam bu oran %40 olurmuş arkadaşlar. 51 Niğde'nin plaka kodu A olarak Adana'nın A'sını işaretledik. 52. Bugünkü yaşları bak, bu yaş problemleri de öyle. Hiç hiç böyle kafanı bulandırmaya, karıştırmaya gerek yok. Paşa paşa tablonu yap. Ne oluyor ne bitiyor bunları ayır. Ondan sonra yürü. Bugünkü yaşı 47 olan Umut. Umut Bey 47 yaşındaymış sevgili arkadaşlar. Ve 3 tane de çocuğu var. 13'müş bunların da yaşları. Buna göre Umut'un kaç yıl sonraki yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamına eşit olur. Sevgili arkadaşlar kaç yıl sonra dedi. Hop. X yıl sonra. X yıl sonra Umut Bey'in yaşı kaç olacak? 47 artı X olacak.
X yıl sonra sevgili arkadaşlar buraya dikkat et. Bu 3 çocuğun yaşlar toplamı ne olacak? Hocam 13 artı X aman diyeyim deme. Neden deme? Sevgili arkadaşlar 3 çocuk var, dikkat et. Her çocuk X kadar büyüyor. Her çocuk. Yani 13 artı 3x oluyor bunların toplamı da. Bunun bana eşit olması durumunu soruyor. 47x eşit olsun 13 artı 3x. Çok kolay oldu değil mi? Geçirdim ben bunu buraya. 34 eşittir. X de buraya geçti. 2x. X eşittir 17. Ne yaptığını bilirsen, tane tane düşünürsen, birazcık da tabii uyanık olacaksın. Dikkatli davranacaksın. Sorular kolaylıkla çözülüyormuş demek arkadaşlar. 52'de yanılmıyorsam Ordu'nun plaka işareti. Ona da Diyarbakır dedik arkadaşlar. 53. Bir yorum sorusu. Ne kadar da güzel bir yorum sorusu. Elif parasının %20'sini, Ece de parasının %60'ını hangi akla hizmetse Can'a vermiştir. İnşallah hayırlı bir iş için vermiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur arkadaşlar? Kesinlikle. Ece Elif'ten daha fazla para vermiştir. Bakıyorum, aa evet ya %60'ını vermiş. Arkadaşlar daha fazla para diyor. Belki bu arkadaş Ece Elif'ten, bunun 1000 lirası var. Bu 1000 lirasının 200 lirasını verdi. Bunun da 10 lirası var. 6 lirasını verdi. Kim daha çok para verdi? Bak bu daha çok para verdi. Tamam mı? Zengin <laughs> daha az vermiş gibi gözükebilir. Kesinlikle doğru diyor. Burada paranın miktarından bahsetmiyor. Yüzdeden bahsediyor. Bu kesinlikle doğrudur diyemezsin. Can, Elif ve Ece'nin toplam paralarının Can, Elif ve Ece'nin toplam paralarının %80'ini almıştır. %20 almış, %60 almış. Hayır, alakan yok. Bak gene 1000 liranın 200 lirasını verdin, 10 liranın 6 lirasını. Yani 1010 liranın %80'i ne yapar? Oho, 800'ü geçer. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Böyle bir şey de olmaz. Yüzdeden bahsediyorsun. Son durumda C'ye bak nasıl bağırıyor. C diyor ki son durumda Can'ın parası Ece'nin parasından fazladır. Herhalde yani. Sevgili Ece varı yoğu neyse neredeyse vermiş. %60 arkadaşlar %50'den fazladır. Ece kendisinde olan paranın mesela şu kadar parası olsun, değil mi? Yarısı da bu kadar. Bu yarısı. Bu yarısından fazlasını zaten hop Can'a vermiş. Can'da hiç para olmasa bile şimdi Can'da şu kadar para var. Sevgili Ece'de bu kadar para var. Kimde daha çok olur? Can'da. Can'da 1 lira dahi olsa bundan fazla. Hiç para dahi olmasa Can'da Ece'den fazla olur. Çünkü Ece elindeki paranın yarısından fazlasını vermiş. Kendisinde ne kadarı kalır? %40'ı kalır. Geçmiş olsun. Tabii ki %100 kesinlikle doğrudur C.
D neden yanlışmış bir bakalım. Son durumda en fazla parası olan Elif'tir. Yine miktar bize verilmediği için böyle bir şey söyleyemeyiz. Hocam ama verdiğin örnekte öyle. Arkadaşlar bu işte 100 lirası olmuş olabilir başta. Bu 100 bin lirası vardır. 100 bin liranın 60 bin lirasını vermiştir. 40 bin lirası kalır. Bu arkadaşın da 80 lirası kalır. Öyle bakar. Son durumda Elif ve Ece'nin parası eşittir. Hiç alakası yok. Yani burada zaten rakamlar yok, bir şey yok, sayı yok. Yolcu. Evet, testin son sorusuna gelelim bu uzun maratonda. 54 soruluk test arkadaşlar. Allah'tan ben bunları böldüm de işte bölüm bölüm attım. Belki ileride birleştiririz, bilemiyorum. 90 soru güzel, bak bu da fena değil. 90 soru 8, 12 ve 16 yaşlarındaki 3 çocuk ya yaşlarıyla doğru orantılı olacak biçimde paylaştırılıyor. Bu da enteresan temente yani soruları paylaştırmak için bile yaşlarıyla doğru. Ha, çok çocuğa çok soru, yaşlıya daha genç olana az soru verilecek. Ve her bir çocuğa payına düşen soruyu çözmesi için 60 dakika süre veriliyor. Buna göre yaşı en küçük olan çocuk, yani 8 yaşındaki sevgili Eymen. Buna göre olan çocuk payına düşen her bir soruya eşit süre ayrıldığında bir soru için ayırdığı süre kaç dakika olur? Bu kısım hikaye. Sen hele kaçar soru aldıklarını bul da bundan sonrası kolay yani. Değil mi sevgili arkadaşlar? Şimdi güzel bak. Yaşlarıyla doğru orantılı dedin, o zaman şöyle diyorsun. Diyorsun ki bak hem öyle çözeceğim hem böyle, bunun güzel şeyi var. 8K kadar soru alır, 12K kadar soru alır, 16K kadar soru alır. Çünkü yaşlarıyla doğru orantılı. Ve bütün hepsinin toplamı kaç olacak arkadaşlar? 90. Topla 20, 36. 36K eşittir 90. K'yı bulmak üzere gittim. 90 bölü 36'yı buldum. Allah'ım bu tam bölünmüyor. K tam çıkmadı. Hiç problem değil. 5, 12, bir dakika, 6 ile sadeleştir. 6, 6'ya böl. 18, 3'e böl. Bak gene bir yerde yanlış yaptım değil mi? Ben 6'ya şu 90'ı 6'ya bölmeyi niye beceremiyorum ben Allah'ım ya. 1, 6, 15. Bak 15'miş, gördün mü? 90'ı 6'ya ve 5'e, 18 ile 5'i çarpmayı, 16 ile 5'i çarpmayı niyeyse hiç beceremiyorum. 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 2. Güzel bulduk. Arkadaşlar K 2,5'muş. 5 bölü 2'ymiş. Olamaz mı? Olur. Bak bu durumda K'yı 5 bölü 2 buldum ya. 8 ile 5 bölü 2'yi çarpıyorum. Hop hop. 20 soru almış bu arkadaş. 20. Hatta şunları da söyleyeyim ben sana. 8. Bu arkadaş 40. Bu arkadaş da 30 soru alıyor. 6, 30.
60 dakika süre verilmişti. Bu arkadaş 20 soruyu hepsini eşit sürede çözeceği için 60'ı 20'ye bölüyorum değil mi? 20 soru aldığı için löp löp 3 dakikada çözüyor sevgili arkadaşlar diyorum. Şimdi sen burada şöyle de yapabilirdin. Buna da değinmeden edemeyeceğim. Böyle kesirli sayılarla uğraşmak istiyorsan, istemiyorsan bunlar bunlarla doğru orantılı ya. Arkadaşlar bunu da kendi arasında sadeleştirebilirsin. Bak hepsi de 4'e bölünüyor değil mi? 4'e böl 2A, 4'e böl 3A, 4'e böl 4A. Sen böyle de diyebilirsin. 2 ile 3 ile 4 ile doğru orantılı dağıtılıyor desen de yine yanlış yapmazdın. Sadeleştirme yapıyordun. Bu durumda A'yı yine 90'a eşitlerdik toplamlarını. 9 tane A. A'yı 10 bulurdun. Bak 10 ile çarp 20, 30, 40. Yine aynı sonuçlara ulaşırdın. Tamam. Burada A, burada K dememin sebebi de şunlar birbirine karışmasın diye. Sadeleştirme de yapabilirsin burada. Burada dikkat edersen rasyonel sayıyla, kesirli sayıyla uğraşmak zorunda kalmadık. Ama böyle gittiğinde, böyle bir şeyle karşılaştığında da hönk diye böyle yabancı sama diye söyledim arkadaşlar. Yeni kelimeler de icat etmiyorumdur inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle çok ama çok uzun bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Testin tamamını linke koyarım zaten. Oynatma listesinin tamamını da bulabilirsiniz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.